Baba koş lan koş koş, YouTube süper teşekkür diye bir şey açmış. Benim profile gir. Hemen oradan bir bak bakalım, istediğim videoyu seç. En sevdiğim videoyu seç ama. Ha, seçtim mi, tamam. Şimdi baba videoyu açtığında sağ altta teşekkür diye bir şey yazıyor. Ona bir tıklayacaksın. Tıkla bakalım. Tıkladıktan sonra bak orada yorum yazabiliyorsun istediğin gibi. İstediğin şeyi yaz oraya, teşekkürü sil. Ne yazıyorsun? Siftah benden, bereketi Allah da. Ay babacım, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Tabii siftahı sen yapacaksın, bir bakalım bakalım. Özellik çalışıyor mu? Ona göre ben diğer amca ve teyzelerimle paylaşırım. Onun izinde nice güzel adımlar. E tabii onun izinde atacağım. Başka kimin izinde atacağım baba? Şimdi oradan bir de bir para seç bakayım değil. 44.99 olmaz. Elini korku kalıştırma lan. Cebinde akrep mi var? O paraya kebap yenilmiyor. Ha, 329.99 iyi. Bir Adana kebapla bir ayran yerim ben bunu. Onayla bakalım. O yan düğmeyi de çift tıkla. Alsın ödemeyi, sonra kaçarsın sen, ödemezsin. Ödendi mi? Bir de bereket duası oku. Hadi başlayalım baba.